Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gördüğünüz gibi Gümüş Mortis oynayacağız. Yan hesabım bu. Mortis'i almak istedim, gümüşünü. Çünkü baktım daha güzel bir gümüş yoktu. Aslında videosunu çekmiştim alınışını ama silinmiş arkadaşlar. Artık direkt oynayacağız. Gördüğünüz gibi iki tane geliyor. Bir tane aldım mı direkt. Çünkü fötr şapkalısı da var. Fötr şapkalısı daha güzel. Onunla oynayacağız. Bu. Evet, biraz dikkatli oynamaya çalıştım. Gerçekten çok güzel gümüş Mortis. Bayağı beğendim yani. Bu niye ara o kadar yük oldu ya? Neyse kestik. Adam 9 yüklü, biz 5 yüklük ama kesebildik. Mister olduğunda.
Orada.
Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklık oldu. Neyse biz devam edelim oynayışımıza. Ne yazık ki gösteremedim. Silinmiş video. Kusura bakmayın artık. Sadece oynayabiliriz. Bir yükümüzü aldı adam ya. Bu da bir yükümüzü aldı. Evet, 12 rütbe olduğundan çok basit oluyor. Oynayışta denmez buna yani. Ne oldu ya orada? Gerçekten Gümüş Mortis bir harika ya.
Evet, Edgar için ulti atmamız lazım yoksa alamıyoruz. Telefon biraz yavaş. Nedense donmalar oldu. İnternette bir sıkıntı var ya. Alamayacağız böyle giderse ama ya. Kasıyor. Çok kasıyor ya. Evet aldık kassa da. Şöyle şu uygulamaları silelim. Belki çalışmıyordur. 3 el daha atabiliriz ya. Evet. Keşke sarmalımız olsaydı ama. İyi ki düşük rütbedeyiz. Gerek yok. Adam aldı ha. Ama dur, öldü. Aa, internet kasıyor ama. Ama o böyle olmaz ki. Tam saldıracakken internet kastı. Alamadık adamı. Aa, yine aynı şey oluyor ama. Tam rush yapacakken internet kasıyor ya. Ama böyle olmaz ki. Zaten bütün yüklerimizi aldı adam.
Vallahi bugün herkes yüklerimizi alıyor ya. Yeter. Bıktım. Evet. İnşallah kasmaz bir daha, yoksa bu yıldız gücünü aslında ben kendi hesabımda hiç kullanmamıştım. Sarmal yılan daha iyi olduğundan küçük hesapta 25 rütbe yaptım ben şeyi. Mortis'i. Şu adam 4 yük biraz sıkıntı yaratabilir. Bitti. Bu kadar basit. Bir iki el daha oynayabiliriz. Gerçekten çok sevdim. Müthiş. Zaten Mortis en sevdiğim gizemli. Üzerine üstlük gümüş Mortis olması çok güzel. Çok iyi. Ben direkt şu ortadakileri alıyorum. Yine mi ya? İyi ki yükleri alamadı ya. Tamam, 7 yükü şunu da kestik mi? Evet, şu bir biraz sıkıntı olabilirdi. Ama olamadı. Öteki aksesuarla gümüş Mortis hakikaten çok güzel gözüküyor. Böyle kızarıyor biraz. Gerçekten çok güzel gözüküyor ama hiç denemedim daha. Deneyeceğim bakalım. Öteki maçta o aksesuar kullanalım. Gerçi bu aksesuar daha iyi ama tek çok güzel bir harekette. Biraz <laughs> kastı ama. Şu aksesuarı seçelim bir de. Şöyle sarmasını seviyorum ben, o yüzden. Güzel olur. 9 dakika olmuş zaten. Bu da son maç olsun. İnşallah ortada çok kutu vardır. Göremedim. Evet, var. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Buradaki iki kutuyu almışlar.
Gerçekten Mortis çok güzelmiş. Çok sevdim ya. Yani belki Leon'dan bile güzel diyebilirim. Gerçekten güzel. Bunlar takım oldular. Biz ayrılalım buradan.